Uyuyan İnek ve Macera Dolu Yolculuk. Bir zamanlar Eflatun Dağları'nın eteklerinde küçük bir köyde Alper ve Elif adında iki kardeş yaşardı. Bu köyde her sabah erkenden kalkar, ineklerini otlatmaya götürürlerdi. Alper, yaşça büyük olduğu için genellikle inekleri otlatma görevini üstlenirdi. Bir gün Alper'in otlatma sırasında kaybolmasıyla köyde endişe ve panik başladı. Köy halkı kayıp kardeşi bulmak için bir araya geldi. Birçok köylü Alper'i aramak için ormanın derinliklerine girdi ancak Alper'i bulamadılar. Günler geçtikçe umutlar azalmaya başladı. Bu sırada Elif'in aklına bir fikir geldi. Alper'in en sevdiği inek, Lale, nedeniyle onun yanına gitmiş olabileceğini düşündü. Hemen Lale'yi incelemeye başladı ve inanılmaz bir şey fark etti. Lale'nin sağrısındaki desenler bir haritayı andırıyordu. Elif, Lale'nin desenlerini izleyerek kardeşini bulacağına inandığı yolu takip etti. Yolda cesur ve meraklı bir kız olan Elif birçok zorlukla karşılaştı. Yırtıcı hayvanlar, derin vadiler ve dik yokuşlar onun karşısına çıktı. Ancak kararlılığı ve Lale'nin rehberliğiyle hiçbir engel onu durduramadı. Sonunda Elif ulaştığı yerde büyük bir mağaraya vardı. Mağaranın derinliklerine doğru ilerledikçe Alper'i bir uykuda buldu. Alper, mağaranın içindeki bir köşede sakin bir şekilde uyuyordu. Elif, kardeşini uyandırdı ve onu sevinçle kucakladı. Alper, kaybolduğunda endişelenmişti ancak Elif'in onu bulmasından ve yanına getirmesinden dolayı çok mutlu oldu.